Dünya 1947 yılından 1991 yılına kadar Amerika'nın başını çektiği Batı bloğu ile Sovyetler Birliği'nin başını çektiği Doğu bloğu arasında yaşanan ve Soğuk Savaş adı verilen çok tehlikeli bir döneme sahne oldu. Her ne kadar 1991 yılında Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla Soğuk Savaş sona erse de iki kutuplu bu sistemde Amerika Birleşik Devletleri ile Sovyetler Birliği'ni karşı karşıya getiren birçok gerginlik yaşandı. Ancak bunlardan belki de en tehlikeli olanı nükleer resleşmenin zirve yaptığı Küba kriziydi. Şimdi bu önemli olayı anlatmadan önce krize giden süreçle videomuza başlayalım. Sovyetler Birliği'nin 1959 yılında balistik füzeler geliştirmesi Amerika Birleşik Devletleri'nde o zamana kadar hiç yaşanmamış bir korkuya sebep oldu. Zira coğrafi konumu sebebiyle tarih boyunca dış tehditlerden uzak kalan Amerika ilk kez doğrudan vurulma tehlikesiyle karşı karşıya kalıyordu. İşte böyle bir ortam içerisinde Amerika askeri stratejilerinde ciddi değişikliklere gitti. Örnek vermek gerekirse NATO'nun kitlesel karşılık stratejisinin bir gereği olarak Sovyetler Birliği'ne ait askeri ve sanayi tesislerinin yerlerinin öğrenilmesi gerekiyordu. Bunun için de konum olarak Sovyetler Birliği'ne yakın olan Türkiye ve Pakistan topraklarına Amerikan casus uçakları U-2'ler yerleştirildi. 10.000 kilometre menzili olan ve o yılların teknolojisine göre çok ileri kameralarla donatılan bu uçaklar, Başkan Eisenhower döneminden itibaren Sovyetler Birliği toprakları üzerinde uçmaya başladı. Uçuşlar bilindiği kadarıyla Türkiye'de İncirlik, Pakistan'da ise Peşaver'den kalkan uçaklarla yapılırken bütün dünyayı şoke eden bir gelişme yaşandı. Nitekim Sovyetler Birliği'nde İşçi Bayramı'nın kutlandığı 1 Mayıs 1960'ta Pakistan'dan kalkan bir U-2 casus uçağı Kızıl Ordu tarafından düşürüldü. Amerika ile Sovyetler Birliği'nin karşılıklı görüşmelerde bulunduğu bir esnada gerçekleşen bu olay sonucunda Sovyet tarafı Amerika'dan resmi özür talep etti. Amerika ise düşürülen hava aracının casus uçak değil, meteoroloji balonu olduğunu açıklayıp iddiaları reddetti. Ancak Kızıl Ordu tarafından sağ ele geçirilen pilot bütün operasyonu Sovyetler Birliği yetkililerine anlatmış ve her şey ortaya çıkmıştı. U-2 olayıyla artan Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği gerilimi, komünistler tarafından Berlin Duvarı'nın 1961 yılında inşasıyla daha da tırmanırken Amerika'ya oldukça yakın olan Küba'da önemli bir olay yaşandı. Bu ise Amerikalı iş adamlarının madenlerini ve şeker kamışı üretimini neredeyse tamamen ele geçirdiği Küba'da yaşanan devrimdi. Zira Fidel Castro liderliğindeki solcu gerillalar ülkeyi yöneten ve Amerika ile oldukça yakın ilişkilere sahip olan devlet başkanı Batista'yı devirerek sosyalist bir yönetim kurmuşlardı.
Devrimden kısa süre sonra Küba'da içlerinde Amerikalılara ait olanların da bulunduğu özel mülkler devletleştirilirken iki ülke arasındaki ilişkiler de kopma noktasına geldi. Ayrıca Amerika kıyılarına sadece 144 kilometre uzaklıkta olan bir ülkede komünist bir yönetim kurulması Amerikalıları oldukça rahatsız ediyordu. Zaten yakınlık dolayısıyla devrimin ardından yüz binlerce Kübalı mülteci de sığınacak ülke olarak Amerika'yı tercih etti. Küba'daki rejimi devirmek isteyen Amerika, işte bu mültecilerden oluşan yaklaşık 1500 kişilik askeri bir birlik kurdu. Uygulamaya konulan plana göre bu birlik çıkarma yapmadan önce Küba Amerikan uçakları tarafından vuruldu. Ardından da Başkan Kennedy'nin emriyle 17 Nisan 1961'de Küba'ya Domuzlar Körfezi adıyla bir çıkarma harekatı düzenlendi. Ancak Castro güçleri Kübalı mültecilerden oluşan bu birliği püskürtmeyi başardı. Sonuç olarak Küba'da komünist yönetimin gücü perçinlenirken bu olay Sovyetler Birliği için bulunmaz bir fırsattı. Nitekim Amerika Birleşik Devletleri bir NATO üyesi olan ve etrafı hem doğudan hem batıdan hem de kuzeyden Sovyetler Birliği gibi bir dev tarafından çevrilmiş olan Türkiye'ye nükleer başlık taşıyan Jüpiter füzelerini yerleştirmişti. Şimdi ise Sovyetler Birliği Küba'ya nükleer füzeler konuşlandırarak Amerika'ya misilleme yapabilir ve bunları Türkiye'deki füzelerin kaldırılması için bir ileri tehdit unsuru olarak kullanabilirdi. Nitekim olası Amerikan müdahalesine karşı silahlanmak isteyen Kübalılar da bu hedef doğrultusunda Sovyetler Birliği ile görüşmelere başladılar. Sovyetler Birliği'nin silah taleplerini kabul etmesiyle Küba'ya giden Sovyet gemilerinin tonajlarında ani artışlar yaşanmaya başladı. Ancak gemi tonajlarındaki bu artış Amerikan istihbaratının kısa sürede ilgisini çekti ve Küba üzerinde Amerikan keşif uçaklarının uçmasına sebep oldu. Sonuç olarak 29 Ağustos 1962'de Küba üzerinde keşif yapan bir Amerikan casus uçağı kısa menzilli Sovyet füzelerini keşfetti. İlk etapta bu kısa menzilli füzeler Amerika tarafından Küba'nın kendini savunma hakkı olarak görüldü ve bir parça görmezden gelindi. Ancak Küba'ya yapılan Sovyet sevkiyatı burada durmayacak ve son gaz devam edecekti. Nitekim Eylül ayından itibaren karadan havaya füzeler, kıyı savunma füzeleri, gemi savar füzeleri taşıyan hücum botlar ve en önemlisi bunların kullanımında görev alacak 5000 civarında Sovyet teknisyeni Küba'ya geldi. Krizi esas teşkil edecek olan silahlarsa orta menzilli balistik füzeler ve bunlar için getirilen onlarca nükleer savaş başlığıydı. Nihayet Ekim ayının 14'ünde Amerikalılar bu füzeleri U-2 uçaklarıyla fotoğraflamayı başardılar. Amerikan Savunma Bakanı Robert McNamara fotoğrafları Amerika Birleşik Devletleri tarihinin en genç başkanı Kennedy'ye gösterdiğinde film kopmuş oldu. Ancak Amerikalı uzmanlar fotoğraflardan füzelerin henüz vurucu gücünün olmadığını, zira ateşlenebilir hale gelmeleri için hala başka parçaların beklendiğini anladılar.
Bu durumda Amerika'yı yönetenlerin önünde Küba'nın işgal edilmesi, diplomatik baskı ya da bir ada ülkesi olan Küba'yı abluka altına almak gibi çeşitli seçenekler vardı. Kennedy danışmanlarıyla yaptığı uzun toplantılardan sonra adayı abluka altına alma yolunu seçti. Buna göre Amerikan donanmasına ait gemiler Küba'nın etrafını çevirerek adaya yaklaşan her gemiyi arayacaklar ve abluka kurallarına uymayan gemileri batıracaklardı. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nde stratejik kuvvetler alarma geçirilerek Küba'dan fırlatılacak herhangi bir füzenin Sovyet füzesi olarak kabul edileceği ve tam bir misilleme yapılacağı ilan edildi. Nihayet 22 Ekim 1962 tarihinde abluka başlarken Sovyet gemileri de o sırada Küba'ya doğru seyir halindeydiler. Sovyetler Birliği lideri Kruşçev ise silahların saldırı değil savunma amacı taşıdığını söyleyerek gemilerin durması için emir vermeyeceğini açıkladı. Böylece gerilim daha da tırmanırken Birleşmiş Milletler acil olarak toplanmış ve adeta kıyametin eşiğine yaklaşan dünya alarm durumuna geçmişti. Dünyanın en büyük nükleer envanterine sahip iki gücü bu şekilde karşı karşıya gelirken liderler arasında mektuplaşmalar başladı. Mektupları özet olarak karşılıklı diyaloglar şeklinde vermek gerekirse, ilk olarak Başkan Kennedy, Amerika Birleşik Devletleri'nin bu konuda kararlı olduğunu vurgulayıp, nükleer çağda savaşın saldırgan tarafta dahil olmak üzere yıkıcı sonuçlar doğuracağını bildirdi. Tıpkı Kennedy gibi stratejik kuvvetleri harekete geçiren Kruşçev ise cevabında Amerika Birleşik Devletleri'nin Küba'yı işgal etmemeyi garanti etmesi halinde Sovyet uzmanlarının adada bulunmasına gerek kalmayacağını yazdı. Ayrıca ertesi gün yani 27 Ekim 1962'de bir mektup daha gönderen Kruşçev, Küba'daki füzelerin sökülebileceğini ancak Amerika Birleşik Devletleri'nin de Türkiye'deki Jüpiter füzelerini sökmesi gerektiğini bildirdi. Buna ek olarak Küba'nın işgal edilmeyeceğine dair Amerika'dan garanti isterken kendisi de Türkiye'nin toprak bütünlüğüne saygı duyulacağını ve işgal girişiminde bulunulmayacağını taahhüt ediyordu. Durum bu şekilde yavaş yavaş yumuşarken Başkan Kennedy'nin kardeşi ve aynı zamanda danışmanı olan Robert Kennedy, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği temsilcilerini görüşmeye çağırarak biraz da Kruşçev'in teklifinin kabulü olan bir öneri sundu. Öneriye göre Sovyetler Birliği'nin Küba'daki nükleer füzeleri sökmesine karşılık Amerika Birleşik Devletleri de Türkiye'deki füzeleri sökecekti. Ayrıca Amerika Küba'yı işgal etmeyeceğini de garanti edecekti. Zaten amacı bu olan Kruşçev teklifi kabul ederken aynı zamanda silahsızlanma ve nükleer silahların kontrol altına alınması gerektiğine dair ayrıca bir öneride bulundu. Kennedy öneriye sıcak yaklaşırken kriz de nihayet sona ermiş oldu. Böylece 2 hafta boyunca nükleer bir yok oluş tehlikesiyle karşı karşıya kalan dünya rahat bir nefes aldı. Nitekim kriz boyunca stratejik kuvvetlerini alarm durumuna getiren her iki devlette de uzun menzilli ağır bombardıman uçakları nükleer silahlarla yüklü olarak hazır bir şekilde bekletilmişlerdi.
Birçok teoriye göre Küba'ya Sovyet füzelerinin yerleştirilmesi baştan beri Kruşçev'in Kennedy'ye oynadığı bir oyundu. Zira böylelikle Amerika'ya blöf yapılarak Türkiye'deki füzeleri kaldırması sağlanacaktı. Sonuç olarak Sovyetler Birliği'nin politikası başarıya ulaşırken Küba krizinin daha başka birçok sonucu oldu. Şimdi bunları incelemek gerekirse öncelikle her iki devlet de o yıllarda önderliğini yaptıkları Doğu ve Batı bloklarına danışmadan kararlar aldılar. Örnek olarak Amerika Birleşik Devletleri Jüpiter füzelerini sökerken Türkiye'ye danışmadığı gibi Sovyetler Birliği de kendi müttefikleriyle herhangi bir diyalogda bulunmadan hareket etti. Böylelikle Amerika'nın önemli bir kriz anında dahi Türkiye'nin de dahil olduğu Avrupalı NATO müttefiklerine hiç danışmadan kendi çıkarları doğrultusunda hareket edeceği Batı bloğu içerisinde görülmüş oldu. Sonuç olarak Türkiye'de Amerika'ya karşı büyük bir güvensizlik oluşurken Fransa'da 1966'da NATO'nun askeri kanadından ayrıldı. Doğu bloğunda ise zaten oluşmaya başlayan Çin-Sovyet ayrımı daha da belirginleşti. Zira o yıllarda Çin Komünist Partisi lideri Mao Zedong, kapitalistlerle asla anlaşılmaması yönünde sert bir politika izlediğinden Sovyetler Birliği'ni devrimci davaya ihanetle suçluyordu. Krizin diğer bir sonucu ise Amerika'nın değişen güvenlik algılarıydı. Zira krizden önce Sovyetler Birliği'nin Batı Yarımküre'de Amerika'yı tehdit edemeyeceği ve Soğuk Savaş'ta Amerika'nın bir adım önde olduğu fikri hakimken yaşanan gelişmelerin ardından Sovyetler Birliği'nin dünyanın her köşesinde Amerika'nın karşısına çıkabileceği fikri hakim oldu. Ancak gerginliğin zirve noktasını görmesi yumuşamanın da başlangıcıydı. Kruşçev krizden önce her ne kadar sosis üretir gibi füze üretiyoruz dese de krizin ardından iki devlet nükleer silahların yayılmasını önlemek için müzakerelerde bulundu. Hatta Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği 5 Temmuz 1963'te Moskova'da kısmi nükleer deneme yasağı anlaşmasını imzaladılar. Bu anlaşmayla uzayda, atmosferde ve deniz altında nükleer denemeler yasaklanırken sadece toprak altındaki denemelere izin verildi. Hatta görüşmeler daha da ileri taşınarak Başkan Johnson döneminde iki devlet nükleer üretim ve savunma bütçelerini azaltma konusunda anlaştılar. Ayrıca 1968 yılında nükleer silahların yayılmasını önleme anlaşması imzalanmıştı. Dünyadaki hemen hemen bütün devletlerin imza attığı anlaşmaya göre sadece 1 Ocak 1967'den önce nükleer silah elde etmiş devletlerin bu silahlara sahip olduğu kabul edildi. Bunlar ise Amerika, İngiltere, Fransa, Çin ve Sovyetler Birliği'ydi. Özet olarak Küba kriziyle beraber detant yani yumuşama dönemi başlamış oldu. Ayrıca herhangi bir kriz durumunda kullanılması amacıyla Sovyetler Birliği ile Amerika Birleşik Devletleri arasında doğrudan iletişim hattı kurulmasına karar verildi. Bu doğrultuda Beyaz Saray ve Kremlin arasında kırmızı telefon ya da sıcak hat adıyla bilinen anında haberleşmeyi sağlayan bir bağlantı kuruldu.
Son olarak ilginç bir dipnot vermek gerekirse, önce nükleer bir savaş tehdidiyle karşı karşıya getiren, ardındansa sağduyularıyla yumuşama dönemini başlatan Kruşçev ve Kennedy'nin sonları oldukça ilginç oldu. Nitekim bir Amerikan başkanı olarak Kennedy, Dallas'ta halka açık bir alanda kalabalığın içerisinde keskin nişancı atışıyla kafasından vurulurken, Kruşçev ise Sovyet oligarkları tarafından maceracılıkla suçlanarak liderlikten el çektirildi. Burada videomuzun sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.